Merhaba arkadaşlar. Temmuz ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Temmuz ayı kariyer açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Aynı zamanda bilmeyenler için Temmuz ayı zen açılım ve genel açılımlar tüm burçların paylaşıldığı kanalımda video arşivinde oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımızın Temmuz ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Pekala, partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın Temmuz ayı partner enerjisi. Aa, burada iki tane mi kart var? Tamam. Hiçbir şey boşuna değildir. Bu mesajın sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın Temmuz ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Enerjiler çarpışıyor burada. Bir şeyler yolunda gitmiyor. Bakalım. Bu mesajın sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın Temmuz ayı ilişki enerjilerini aldım, kabul ettim ve partner enerjilerini aldım, kabul ettim. Evet, yol ayrımı var burada. Burada da siz kesinlikle bir şeyleri geride bırakıyorsunuz. Bir şeyler hayrıma hizmet etmiyor. Bir şeyler karmaşık ve yorucu bir hale geldi. Burası işte karmaşıklık, yalan, kıskançlık, manipülasyon, ihanet filan falan bir şeyler yazıyor burada. Sonuçta karşınızdaki bireyin bazı oluş biçimleri sizi yordu ve geride bırakmanız gereken, gelişebilmek için, yenilenebilmek için geride bırakmanız gerektiğini düşündüğünüz bir ilişki haline geldi bu. Sezgisel olarak buna karar verdiniz. Burası da öyle keza bir dönüm noktasında. Şimdi sırasıyla ilerleyelim. Öncelikle sizin ilişkinin içerisinde doygun duygulara, uzlaşmaya, anlaşmaya önem verdiğinizi görüyoruz. Şimdi kariyer açılımınızda da bu kartı gördük. Orada da bahsettim. Bu o kadar güzel bir canlı ki hem cesur, korkusuz, o korkusuzluğu sayesinde zarar görmeyen bir yapısı var. Yani böyle timsahlarla dolu bir göle girip çıkabiliyor rahat rahat. Nasıl bir enerjisi varsa hiç kimse zarar vermiyor bu varoluşa. Ama aynı zamanda en önemli özelliği bütün canlılarla çok kolay sosyalleşebiliyor ve anlaşabiliyor ve uzlaşabiliyor. Yani kendi türünde olmayan birileriyle bile kolaylıkla uzlaşabiliyor. Şimdi fakat bu anlamda oraya bir doğrulama isteyeceğim. Orada biraz sıkıntı yaşamış olma ihtimaliniz yüksek. Yani birazcık sizin de bu anlattıklarımın dışında davranmış olma ihtimaliniz var burada. Buradaki çarpışmayı da görüyorum. Buradaki tutumu da görüyorum. Şimdi burası bir kendini ifade eden ve sınır belirleyen bir tutumla açığa çıktı. Buraya bir doğrulama alabilir miyim? Buradaki oluşunuzu görmek istiyorum. Yani hakikaten anlattığım gibi mi? Çünkü öyle olabilir değil mi? Belki de gerçekten çok uzlaşmacı, tatlı dillisiniz, işte kabulleniş içindesiniz, karşınızdaki kişiyi farklılıklarıyla kabul ediyorsunuz, onaylıyorsunuz, eleştirmiyorsunuz, yermiyorsunuz ya da belki biraz tartışmacısınız ve yargılıyorsunuz olabilir. Bir bakalım oraya, orada neler oluyor? Çünkü karşınızdaki birey sınır belirliyor size, bir şeyler ifade ediyor burada. Şu, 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 şu sebepten olabilir, bu, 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 bu sebepten olamaz. İşte yani kendine göre bazı doğrulardan bahseder birey burada ve sınır, yani sınır belirler derken orada dur yapar, öyle söyleyelim. Yani sizi kesip atıyor anlamında değil ama didaktik bir öğretmen gibi size şu, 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 şu sebepten kabul edilebilir, bu, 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 bu sebepten kabul edilemez, siyah, beyaz olabilir, olamaz gibi bir tutumla çıkmış karşınızdaki birey. Burada neler görüyoruz? Burada işte şimdi ne oldu arkadaşlar? Kelimenin tam anlamıyla aynı element ve burada işte o duygusal farkındalık, duygusal dayanışma, duyguların farkındalığı, karşınızdaki bireyin duygularını fark etmek, güdülerini algılamak ve ona göre dayanışma sunmak var burada. Duygusal tepkilerle ya da böyle öfkeli, stresli bir tutumla değil de karşınızdaki kişiyi her şekilde dinler ve duyarsınız burada. Yani illa sadece konuştuklarına bakmazsınız, tutumlarından bile bir mana bulabilirsiniz. O kadar derin bir algı biçiminiz var ama ne yazık ki bu anlamda birazcık gölgede kalmış olduğunuzu görüyoruz. Objektif olmam gerekiyor. Nedir burada? Olması gerektiği gibi bakmadınız, görmediniz karşınızdaki bireye ve biraz böyle zaman zaman değişime kapalı, gerçeklerle yüzleşmek istemeyen katı bir oluşunuz var burada. Katı.
Ve eleştirel de olabilir burası. Başak Burcu'nun gölgesini düşünün. Başak Burcu'yla alakalı kart burası. Yani normalde şifacıdır. Sağlıklı, titiz ve organize bir değerlendirme yetisi vardır ve berrak konuşmalar yapacaktır. Şifalı konuşmalar yapacaktır. Ama gölgeye gittiğinde katı ve kapalı, ketum bir varoluş, aşırı titiz, aşırı beklentili bir varoluşa dönüşebilir mi? Evet. Şimdi burada böyle bir çarpışma var. İlerledikçe ilişkideki beklentilerinizin yüksek olduğunu görüyoruz burada. Doğaldır elbette ki. Diyorsunuz ki her şey parlak olsun, belirgin olsun. Efendim işte sıcacık hissedelim, güvende hissedeyim kendimi, başarılı hissedeyim, besleneyim bu ilişkide. Yani ilişkideki güzellikleri, estetiği yaşamak isteyen bir varoluş var burada. Okey. Ama karşınızdaki birey böyle bir tür kendi yolunda ilerleyen, bir taraftan da kendi yaşamında bir geçiş döngüsünde de olabilir. Sizinle aynı yerde, noktada buluşamadığını görüyoruz. Öyle söyleyeyim. Ama o sebepten ama bu sebepten sizin standartlarınız, isteklerinizle karşınızdaki bireyin yolu buluşmadı. Buluşamadınız. Farklı yönlere hareket ediyorsunuz. Dolayısıyla burada güllerin savaşı başladı. Burada güç savaşı var. Burada iki kişi de kendi alanından konuşuyor. İki kişi de iletişimde manipülatif. İki kişi de dediğim dedik, çaldığım düdük, benim doğrularım, benim anlamlarım, benim değerlerim yapıyor burada. Yani herkes kendi doğrularına değer veriyor. Öyle söyleyelim. Ve herkes, iki kişi de iletişim üstünlük kurma çabası olarak kullanır burada. Nihayetinde ne oldu? Kafa kafaya geldiniz. Bir çarpışma oldu. Karşınızdaki bireyin zihni inanılmaz stresli burada. Zihnini kemiren bir şeyler var artık. Burada da zaten çıkışta acayip karanlık, stresli bir zihinle mücadele ettiğini görüyoruz. Huzursuzluk, tedirginlik, stres, rahatsızlık verici bir zihin var artık burada. Ve sizin için mevzu takıldı. Akmaz oldu, ilerlemez oldu, yürümez oldu. Şimdi <clears throat> burada karşınızdaki bireyi de toksik algılıyor olabilirsiniz. Ama kendinize de bakın, oldu mu? Sizin de gelişebilmeniz için geride bırakmanız gereken sağlıksız oluşlarınız varsa kendinize de bakın objektif bir şekilde. Çünkü burayı konuştuk. Burası da çok sağlıklı bir tutum değil. Karşılıklı bir durum var burada. Yani iki kişinin de Ortak bir şekilde ilişkiyi beslemeyecek tutumlarını görüyoruz burada. O yüzden sadece hani bir kişinin yoğun bir şekilde alanda sıkıntı yarattığı gibi bir durum görmüyorum ben burada. Öyle söyleyeyim. İki kişinin de ilişkide eşit sorumluluk üstlendiğini, bu ilişkinin stresli bir yola sevk edilmesiyle alakalı eşit sorumluluk üstlendiğini görebiliyorum burada. Bunu söylemek son derece mümkün. Peki bazı alanlara doğrulama isteyeceğim. Mesela şu iki alana doğrulama isteyeceğim. Burada neler oluyor? Bir sizin tarafınıza Oğlak Burcu, o işte beslenmek isteyen ve bolluk bereket isteyen enerjilerinize ve partnerinizin ne sebeple farklı bir yolda olduğu, bir geçiş döngüsünde olduğu, belki kendi yaşamında bir geçiş döngüsünde, belki farklı bir yola doğru evriliyor, belki size oranla yavaş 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 bir geçiş yapacak, belki buraya ilerlerken mesela buranın zamana ihtiyacı olur. Burası dünyaların arasında, öyle söyleyeyim. Bakalım burada sizin anlattıklarınız nelerdir? Başarı istiyorum diyorsunuz. Başarı istiyorum. Kutlama istiyorum. Zafer istiyorum. Şimdi istekleriniz güçlü fakat aynı zamanda mutlak surette içinizde bir tür uyanış da yaşıyorsunuz. <coughs> Affedin. Burada ne görüyorum biliyor musunuz? Burada sezgiler var. Aslında siz de bir şeylerin aslında bazı tutumlarınızın hayrınıza hizmet etmediğini ve ölüp gitmesi gereken taraflarınız olduğunu biliyorsunuz sevgili Oğlak Burcu. Ama ona rağmen burada kendi arzularınıza, isteklerinize odaklı bir tutumunuz var. Başarı istiyorum. Zaten az önce anlattığımız her şeyi doğruladı burası. Fakat karşımızdaki bireyin de bir zamanlaması vardır, kendine göre bir hayatı vardır, bir ilerleyişi, bir tekamülü vardır. O yüzden çok kontrol etme güdüsüyle ve baskıcı yaklaşırsak ilişkilerde karşımızdaki insanı yorabiliriz ya da uzaklaştırabiliriz. Yani bunları objektif bir şekilde belirtmem gerekiyor. Bakalım burada neler görüyoruz. Zaten kelimenin tam anlamıyla sizin baskın tutumlarınız yüzünden karşınızdaki birey duygu anlamında kuraklık yaşamaya başladı ve zihinsel anlamda da bir tür paralize olma, irade felci, kararsızlıklar yaşamaya başladı. Çakıldı olduğu yere. Ne yapacağımı bilemiyorum, ne yöne doğru gideceğimi bilemiyorum. Burası gönül bahçesi karşınızdaki bireyin. Gönül bahçen kurudu, soldu, kırık dökük bütün kaplar. Kapların içine bir şey doldursa bile kaplardan sızıp akacak gidecek. Kırıldı, yaralandı. Şimdi beslenmek isteyen bir tarafınız var ama karşı tarafı besleyemediniz sevgili Oğlak Burcu.
Yani çünkü o zaman şöyle olurdu. Kartlar böyle olurdu. Birey sezgisel olarak değerlendirme yapıyor olurdu. Huzurlu, dingin bir zihinle iç dünyasındaki cevapları duyabilirdi ve besleniyor olsaydı eğer gönül bahçesinde böyle bolluk bereket dolu, mutlu, neşeli, keyifli hissederdi. O yüzden burada karşınızdaki birey bir dünyalar arasında bir yolculuk yapmaya başladı. Zaten burada demek ki ilişkiden uzaklaşmaya başladı bariz bir şekilde. Burada nihayetinde nasıl bir iletişim olduğunu gördük. Karşılıklı kafa kafaya geldiniz. Kimse kendi doğrularından vazgeçmedi. Ve zaten buradaki artık bu taraf diyor ki bu ilişki beni zihinsel olarak inanılmaz yordu. Ve stres, huzursuzluk, tedirginlik yaşıyorum. Benim için artık bir yol ayrımı. Sizin için de zaten mevzu takıldı. Yani akmıyor, yürümüyor, ilerlemiyor. Artık buradan sonrası bırakıştır zaten. Yani buradan ayağa kalktığınızda işte bu yılanın sağlıksız deriyi bırakışı gibi bir döngüyü, bir takım oluş biçimlerini ya da geride bırakmanız gerekir. Bu aşamadan itibaren ne olur ne biter ben bilemem. Taraflar bilir ama burası şu anda bir tür çıkmaza girmiş durumda mevzu. Takılmış. Gerisi sizin iradenizdir. Özetlediğimi düşünüyorum. Seviyorum sizi canlar. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.